Merhabalar, ben Profesör Doktor Gürsel Turgut. Genkord Klinik Araştırmalar ve Ürün Geliştirmeden sorumlu yönetim kurulu üyesiyim. Bugünkü konumuz özellikle son dönemlerde son derece güncel olan egzozom tedavileri. Egzozomun ne olduğunu öncelikle bilmek gerekiyor. Çünkü PRP gibi ya da mezoterapi gibi aynı akıbete uğramamak lazım. Egzozom aslında kullandığınız aynı antibiyotikler gibi tedavi ürünlerinin genel adıdır. Yani egzozom tedavisi oluyorum dediğinizde aynı antibiyotik tedavisi oluyorum dediğiniz gibi ürünün nereden elde edildiği, hangi etkiye sahip olduğu, hangi endikasyonlar için kullanıldığını mutlaka ve mutlaka bilinmesi lazım. Bizde biliyorsunuz mezoterapi yaptırdım ama mezoterapinin anlamı şudur. Cildin içerisine herhangi bir etken maddeyi enjekte etme işleminin genel adıdır. Onun için mezoterapi yaptırdım demenin aslında arka tarafta mutlaka ne mezoterapisi yaptırdığımızın mutlaka söylenmesi gerekir. İşte egzozomlar da bugün günümüzde aynı sorunla karşı karşıya. Yani egzozom tedavisi oluyorum dediğiniz anda şunu bilmelisiniz ki cildi yenilemek için mi oluyorsunuz, sıkılaştırmak için mi oluyorsunuz, herhangi bir hastalık için mi oluyorsunuz, herhangi bir inflamatuar bir durum için mi oluyorsunuz, saç için mi oluyorsunuz? Mutlaka ve mutlaka bunun sorgulanması gerekir.